Audio Jungle.
Efendim siz e, siyasete bin dokuz yüz altmış yedi yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Ankara Gençlik Kolları'nı üyesi olarak başladınız.
Evet, öyle başladım.
Ondan sonra yirmi üçüncü dönem e, Manisa Milletvekilliği görevinde bulundunuz.
Milletvekili. Evet.
Aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreteri ve e,
Evet. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde ondan evvel de görevlerim var. Üç dönem parti meclis üyeliği yaptım.
evet.
Milletvekilliğim sırasında çok kısa bir süre Merkez Yürütme Kurulu üyesiydim.
E, Türk Eğitim Derneği de Başkan Yardımcılığı görevlerinde de e, bulundunuz.
Genel Başkan Yardımcısı yaptım. Evet.
E, siyasi tecrübelerinizin yanı sıra hukukçu kimliğiniz de e, var.
Evet, öyle söyleniyor.
Aynı zamanda e, soracağım soruyla bağlantılı olsun diye söyledim. Şimdi hem siyasi tecrübelerinize bakacak olursak hem de hukukçu kişiliğinize e, tanımlayacak olursak son günlerde biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan bir takım olaylar var, olumsuz olaylar var.
Evet.
Tüm dünyada da e, geniş yankı uyandıran Gezi Parkı olayları var. Bununla ilgili e, sizin değerlendirmeniz nelerdir?
Şimdi tabii Gezi Parkı olayları e, Türkiye'nin demokrasi kültürünün, bunu siyasi partiler açısından söylemiyorum ama halkın siyasal kültürünün çok üst düzeyde olduğunu gösteriyor. Gezi Parkı olayları dünyada bütün demokratik olduğunu söyleyen ülkelere örnek olacak bir siyasal tepki hareketidir. Sayın Başbakan'ın zannettiği gibi demokrasi demek sadece sandık demek değildir. Demokrasi toplumun bütün kesimlerinden e, dolay, doğrudan doğruya ve yasal yollar içinde tepki alabilmekle oluşur demokrasi. Gezi Parkı olaylarına baktığınız zaman halkın, yani o Gezi Parkı olaylarına karışanların üç büyük özelliği var. Bir kere gerçek demokratlar. Birileri çok rahatsız olacak ama gerçek Atatürkçüler. Bu ikisi çok önemli. Üçüncüsü geniş anlamda özgürlüklerden yanalar. Şimdi çok demokratlar, gerçek demokratlar derken demokrasi e, bizim açımızdan, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi arasında çok önemli bir kavramdır. Ben o Gezi Parkı'na katılan herkes Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor diye böyle bir iddiada bulunamam. Ama demokrasiyi isteyen, demokrasiyi seven ve demokrasiyi bu ülkeye getiren bir partinin e, mensubu olarak Gezi Parkı olaylarında olayları yaşatan gençler aynen Atatürk'ün Bursa Nutku'nda veya Bursa Söylemi'nde tarif ettiği gençlik. Kimseden yardım beklemiyor. Kimseden bir şey istemiyor. Sorunlarını kendisi çözüyor.
Bir muhteşem bir olay. Biz buna benzer bir olayı siyaset kurumlarının bu Gezi olayını anlayamadıkları gibi bir de hatırlayacaksınız e, Cumhuriyet mitinglerinde muhteşem şeyler oldu.
Evet.
Milyonlar bir yerlerde toplandı. Bir tek kişinin cüzdanı çalınmadı. Bir tek kişinin saati kaybolmadı. Şimdi bu hakikaten demokrasi tarihi açısından baktığınız zaman bize demokrasi dersi vermeye kalkanlara birçok şeyi biz demokrasiyi öğretebileceğimizi gösteriyor. O bakımdan Gezi Parkı olaylarına böyle bakmak lazım. Ve Gezi Parkı olayları veya direnişi, işte ne adını koyarsanız koyun, benim açımdan muhteşem bir olaydır. Ama siyaset kurumunun iktidarıyla muhalefetiyle herkesin doğru okuması gereken bir siyaset olayıdır.
Efendim peki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yaşanan olaylar e, neticesinde tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi, tabii siyasi partiler, biraz evvel bu konuşmamın başında da söyledim. Yani Gezi Parkı olaylarında o Atatürk'ün Bursa Nutku'nda tarif ettiği gençlik kimseden bir yardım beklemedi. Bu olayların bu noktaya gelmesinin sebebi toplumun iktidara olan inançsızlığı ama kendisinin sesini duyurabilecek bir muhalefetin olmaması. İki unsuru bir arada görmek lazım. Yani siyasi iktidar devamlı bir şekilde özellikle son iki bin on e, Cumhuriyet Halk Partisi operasyonundan sonra e, gemi iyice az, e, azıya aldı. İnsanların yaşamına, e, hayat tarzlarına, kaç çocuk doğuracağına kadar e, bir demokratik ülkede pek konuşulmaması, söylenmemesi gereken tarzda bir siyaset e, güdümledi. Ama bu arada maalesef muhalefet kurumları, muhalefet partileri, bu iktidardakiler olsun, ana muhalefet olsun, küçük muhalefet olsun, buna herhangi bir demokratik tepkiyi, yani halkı tatmin edecek tepkiyi veremedi. O tepkiyi vermediğiniz zaman işte halk o Bursa Nutku'nda tarif edildiği gibi kendi mukadderatına sahip çıktı. Türk halkı ilk defa bekle, e, kurtarıcı beklemeden kendini kurtarmaya karar verdi. Çok önemli olan budur demokrasi açısından. Cumhuriyet Halk Partisi bu işin neresinde olmalıydı? Elbette önünde olmalıydı. Elbette bütün olayları Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemleriyle geliştirebilseydik ama maalesef olmadı. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığınız zaman şu anda Gezi Parkı'nda onuncu yıl marşıyla coşan, Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağıran gençliğe bir bölücü mantıkla yaklaşırsanız o gençlik size çok sıcak bakmaz. O gençlik belki yanında türbanlı kız arkadaşının sorunlarına sahip çıkar. Buna hiçbir itirazım yok. Hatta haksızlığa uğrayan bir bölge insanı varsa onun da haklarına sahip çıkar. Ama bu Atatürkçü olmasını, ülkenin üniter yapısıyla bir sorunu olduğunu ortaya koymaz. Demokrasiye ve özgürlüklere sahip çıkmak başka şeydir. Ülkenin bölünmesine giden yolda payanda olmak başka şeydir.
Evet.
Ee, dün basından takip etmişsinizdir. Ee, Türkiye'nin konuştuğu dünyada çok önemli bir gelişme daha var. Mısır'da e, yaşanan bir olay var.
Evet.
Ordu yönetimi el koydu. E, seçimle gelen bir yönetime e, halkın isyanı sonucunda e, iktidar, hükümet düştü ve bir ayaklanma meydana geldi. Türkiye'deki sizce yaşanan olayla Mısır'da yaşanılan bu olay arasında herhangi bir benzerlik ya da benzerlikler var mı?
Şimdi bir anladım.
Analiz ettiğinizde.
Şimdi bir kere Arap Baharı diye e, tarif edilen, yani iki yıl evvel başlayan, e, demek ki iki bin on bir ortalarından itibaren başlayan ve Arap Baharı diye değerlendirilen olayın Türkiye'deki olaylarla mukayesesi mümkün değildir. Arap Baharı'nı yaşayan ülkelerden bir Atatürk geçmedi. Türkiye Cumhuriyeti'nden bir Atatürk geldi, Atatürk kurdu, onun değerleri hakim oldu. İşte Taksim gezisinde, Gezi Parkı olaylarında küçük bir e, yeşil direnişi diye başlayan hareket bir anda bir ciddi demokrasi talebi haline geldi. Şimdi bakarsanız Mısır'da da bir demokrasi talebinden bahsediliyor ama Mısır'da ılımlı İslam adı altında anayasası şeriat üstüne kurulmuş bir yapı gelmişti. Türkiye'de daha bu, bunu yapma kimsenin gücü yetmiyor. İşte sadece içki içme, çocuğuna şöyle kaç çocuk sahibi yap dediğiniz toplum patladı. Onun için Mısır'la Türkiye'yi pek mukayese etmemek lazım. Artı e, hiçbir tabii siyasi iktidarın, seçimle gelmiş bir siyasi iktidarın darbeyle gitmesini savunmak bir de siyasetçiye, bir demokrat olduğunu söyleyen, ki ben kendimi demokrat diye tarif ederim, insana yakışmaz. Ancak Türkiye'de ve dünyada, özellikle o geri kalmış ülkelerde askeri darbeler niçin olur? Evvela siyasetçi bir kendini sorgulayacak. Hiçbir zaman üç beş albay, iki beş beş on general istedi diye askeri müdahale olmaz. Siz o askeri müdahalenin siyasetçi, sivil siyasetçiler olarak e, ekonomik, sosyal, siyasal altyapısını hazırlarsanız darbe bir müddet sonra kaçınılmaz hale gelir. Mısır'da yaşanan olay, Türkiye'de işte artık telaffuz dahi etmek istemiyoruz. yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, on iki Mart ondan evvel. Baktığınız zaman Türkiye'de siyaset kurumunun kendi kendini koruyamamasından, kendi kendini korumak demek bir günah generalleri hapsetmek değil, Türkiye'nin aydınlarını hapsetmek değil ama kurumu ciddi çalıştırarak, yani neyi, hangi kurumu? Demokrasi kurumunu, demokrasiyi, parlamentoyu çok doğru çalıştırırsanız kimsenin darbe yapma gücü yetmez. Ee, hepimizin çok yakın geçmişte yaşadığı bir olay vardır. Askerler Türkiye'ye Cumhurbaşkanı empoze etmeye kalktılar.
Havada uçaklar uçuyordu. İlk defa o tarihte Sayın e, e, rahmetli Ecevit'le Sayın Demirel uzlaştılar. Türk parlamentosu gümbür gümbür askerlerin istediği adayı seçmedi. Ben ondan sonra rahmetli Ecevit'ten birebir dinledim. Genelkurmay Başkanı Sayın Ecevit'e, rahmetli Ecevit'e böyle bir parlamentomuz olduğu için onur duyuyoruz demek zorunda kalmıştır. Belki bunu yani zorunda kalmıştır lafı belki yanlış. Bunu isteyerek söylemiştir. Doğrudur. Böyle bir parlamento bu ülkenin çocuklarının hepsine haz verir. O zaman nereden geliyoruz? Demek ki biz siyaset kurumunu, o siyaset kurumunun onurlu yapısını koruyabilirsek darbeler falan mümkün değildir. Ama siz eğer Mısır'da olduğu gibi bir şeriat devleti kurmaya kalkarsanız, bu şeriat devletini e, aldığınız oyla her şeye egemen olacağınızı zannederseniz, ki Mısır'daki olay bildiğim kadarıyla seçmenlerin yüzde kırkı e, sandık başına gitmişti. Oradan bir çoğunluk ideolojisi yaratırsanız olmaz. Nitekim Türkiye'de de Tayyip Bey'in en büyük yanlışlarından biri o. O aldığı oya bakıyor. Ben yüzde elli ikiyim diyor, yanlış. Yalan demek istemiyorum. Bir başbakana yalancı demek tabii çok ayıp, yakışmaz ama yanlış bir şey söylüyor. Çünkü Türkiye'de en az ana muhalefet partisinin oy aldığına yakın sandık başına gitmeyen seçmen var. Yani sizin aldığınız oy yüzde elli falan değil. Sandığa gidenlerin yüzde ellisi. Yani genel to genel seçmen e, şey talebinin yüzde kırkı oy sandık atanların.
Oy kullananları
Demek ki siz yüzde elli falan değilsiniz. Belki yüzde otuz sekiz daha da düşük olabilir. O bakımdan Mısır'da da bu giden e, şey e, ılımlı İslamcı Müslüman kardeşlerden gelen adam bu yanlışı yaptı. Yani kendisine verilen her oyu veya sandıkta verilen her oyu kendisine ilanaya verilmiş oy gibi kabul etti. Bu Sayın Başbakan'da da bizim o hastalık var. Diyor ki yani sandıkta size verilen yetki belli bir süreyle sınırlıdır. üç sene, beş sene, iki sene, bazen hiç beklemezsiniz. Siz oyları alırsınız. altı ay sonra yaptığınız iki büyük yanlış, bir ekonomik çöküntü bütün o desteği götürür. Onun için yani e, siyasette sandıktaki desteği bir ömür zannetmek dünyanın en büyük yanlışıdır.
götürebilir. Evet. Ee, Sayın Mengü, e, siyasetin dışında başta da söylediğim gibi hukukçu da bir kişiliğiniz var.
Evet.
Ee, merak ettiğim bir soru daha var. Bu olaylarla ilgili biliyorsunuz Türkiye genelinde özellikle üç büyük ilde İzmir, Ankara ve e, İstanbul'da bir takım sosyal medya üzerinden e, tutuklamalar ve gözaltılar oldu.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz dışarıdan baktığınızda?
Tabii de, demokratik bir ülkede insanların e, Twitter'dan, sosyal medya dediğimiz e, kurumlar üstünden, Twitter'dan, Facebook'tan veya başka kanallardan duru, duygu ve düşüncelerini açıklamasından suç yaratmak, demokratik olduğunu söyleyen, ileri demokrasiye geçtiğini söyleyen bir ülkeye yakışacak bir hadise değildir. Eğer ben şuna hiç ayırmam, yani sosyal medyada da yarın sabah şiddete çağırıyorsanız, yakın bir tehlike yaratıyorsanız başka bir şeydir. Ama hep beraber akşam beşte Kızılay'da buluşalım. Evet, hep beraber akşam beşte Kızılay'da buluştuk.
Islık çalarak e, trafiği aksatmadan yürüdük. Taksim Meydanı'na geldik. Gezi Parkı'nda dolduk. Bunda ne tehlike var? Hiçbir tehlike yok. Tehlikeyi Türkiye'de siyasetçi kendi yaratır. İnsanların bu anayasal hakkıdır. Bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden kaynaklanan hakkıdır. Şiddet içermeyen her türlü toplantı izin almadan yaparım. Kamu düzenini bozmayan her toplantıyı her yerde yaparım. Yani başbakanların hoşuna gitmiyor diye benim ıslık çalmam veya alkışlamam veya onuncu yıl marşını söylemem. Bülent Arınç çok rahatsız oluyor ya onuncu yıl marşını duyunca. Ee, onu söylemem suç yaratmıyor. Yani burada beni rahatsız eden hukukçu olarak suç yaratmayan olaylardan biz suçlu yaratmaya çalışıyoruz. Tabii demokrasimiz açısından tehlikeli olan bu. Nitekim ee, İsveçli bir hanım öğrenci, gazeteci, hatırlıyorsunuz Taksim'de içeri alındı. Kızcağızın içeri alınmasının sebebi başbakana küfretmek. E, kız Türkçe bilmiyor. Nasıl küfredecek yani? Şimdi bundan siz yaratırsanız ondan sonra Batı'nın size bu kadar güzel olaylar olurken, demokratik hareketler yapılırken, bütün dünya birbirine örnek gösterirken, bakın Türkiye'de olan bir olay Brezilya'da yaşanan olaylara e, altyapı teşkil ediyor.
Evet, Türkiye'nin imajı açısından da bir onu da evet merak ediyorum ne düşündüğünüzü.
Yani çok önemli. Tabii.
Hem Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'nin.
Yani Türkiye'nin tabii yani şimdi bakın Avrupa Birliği sürecinde bir şeyi çok altını çizeriz. Özellikle hukukçu kimliğime dayanarak sordunuz. Biz bazı şeylere bizler söylediğimiz zaman kale almayız. Ben çok net kendi mesleğimle ilgili biliyorum. Ölüm cezasının kaldırılmasını ben hukuk fakültesine girdiğim günden beri hep duyarım. Hep duyardım. Sonra işte Barolar Birliği Genel Sekreteri olarak bunun mücadelesini yaptık. Avukat olarak yaptık. Ne zaman biz ölüm cezalarını kaldırdık? Avrupalılar istediği için kaldırdık. Şimdi biz Türk halkı demokrasinin demokrasiye layık olduğu için bir şeyleri vermiyoruz. Daha doğrusu Türk halkının layık olduğunu düşünerek vermiyoruz. Avrupalı istediği zaman veriyoruz. Şimdi değil. Halbuki benim insanım demokrasinin en üstüne e, layık. Peki bu anlattığım gibi işte o Cumhuriyet mitingleri olsun, bu Taksim direnişi olsun, bütün Türkiye'ye yayılmış. E, polisin şiddet kullanmadığı hiçbir yerde kimsenin burnu kanamıyor. Ben ilk e, Cuma günü Ankara'daki olan olaylar başladığı zaman ben işte oradaydım. Hatta Gazze'deydim. Televizyonlarda da yanlış haber geçmiş, yerlerde sürünüyordu diye hiç öyle bir şey olmadı da. Böyle kimsenin haddi değil beni yerde falan sürmek ama o gün orada ben bir şey gördüm. Yere atılan kağıtları toplayan gençler vardı. Bir iki tane kendini bilmez polise taş atmaya, küfretmeye kalkınca ona müdahale eden insanlar vardı. Hakikaten bir muhteşem bir uygarlık e, gösterisiydi. Şimdi bütün bunlar ortadayken e, siz kalkar da Türkçe bile bilmeyen bir kızı e, Başbakan'a küfretti diye yargılama ve hudut dışı etmeye kalkarsanız bu imaj olarak da çok tutarlı değil. İsveçli hanımı kızı bir yere bırakın. Türkiye'deki insanların sosyal medya üzerinden konuşmalarından suçlu yaratırsanız siz nasıl döner de Avrupa'ya sonra beni içine al, ben uygar bir devlet oldum diyebilirsiniz. O kadar çelişki içindesiniz ki siyasi iktidar olarak Avrupa Birliği bizle ilgili bir şey söyledi mi tukaka diye bağırıyorsun. Mısır'daki yandaşın arkadaşların gittiği zaman Avrupa Birliği'nin desteğini istiyorsun. Hangi söylediğiniz doğru? Siyaset dik durma sanatıdır. Siyaset doğru yürümek sanatıdır. Yani siyasetçi yanlış yaptığı zaman yanlış yaptığını itiraf ederse saygın olur. Ama bugün işine geldiği zaman böyle söyleyeceksiniz. Yarın başka şey söyleyeceksiniz. Hiçbir saygınlığınız kalmaz. Saygınlığımızın kalmadığının en çarpıcı örneklerinden biri. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bugün gazetelerde vardı. E, memleketin bakanı Amerikan Büyükelçiliğinde verilen bir resepsiyonda yalancı diye tepki alabiliyor. Ben herhalde en az bin dokuz yüz seksenden beri resepsiyonlara gider gelirim. Ben hayatımda askeri rejimin en yoğun olduğu zamanda dahi böyle bir tepki görmedim.
Evet, gözlemlediğiniz zaman zaman.
Yani görmedim, duymadım böyle bir şey. İlk defa bir ülkenin bakanına yalancı diyebiliyorlar. Bu çok e, üzücü bir şey. Yani Egemen Bağış'ın Adalet ve Kalkınma Partili olması bizim bu konuda üzüntü duymamızı engellemez. O çünkü en son Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı. Sayın Başbakan'ın bakanı değil.
Hepimiz dediğiniz gibi, evet.
Sayın Başbakan biliyorsun çok bazen sapıtıyor. Benim valim diyor, benim genel müdürüm diyor. Hayır. Onlar devletin valisi, devletin kaymakamı, devletin genel müdürü ve o da devletin bakanı. Devletin bakanına bir toplulukta, resmi bir toplulukta yabancıların bulundukları yalancı diye hitap edilmesi çok zor bir şey. İmajımızın ne hale geldiğini göstermesi için bu örneği verdim.
Evet. E, Sayın Mengü, bu olayların hemen sonrasında aslında olaylar çok yankı bulduğunda e, hükümetin barış süreci adı altındaki bir takım olayları da cereyan verdi. Bazı gelişmeler yaşandı. Siz iktidar partisinin yani hükümetin bu e, barış süreci adı altındaki yol haritasını nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci bir sorum da e, bu yol haritasında muhalefet, e, ana muhalefet parti liderlerinin sizce yaklaşımları nasıl?
Şimdi bir kere şöyle bir şey yap, başlayalım. Evvela terör neyi hedefler? Ee, bizdeki gibi yani e, işte P K K gibi dünyada bunun çeşitli ülkelerde buna benzer örgütler var. Terör örgütleri var. Bunların hedefi hiçbir zaman mücadele ettikleri devletin ordularını yenmek değildir. Böyle bir güçleri de yoktur zaten. Ama bunlar o yurdun içindeki, o ülkenin içindeki kendini aydın diye tanıtan, aydın diye geçinen insanları bir şekilde kullanma amaçlardır basın vasıtasıyla. Nasıl kullanırlar? Şimdi bunların yaptığı şiddet görülmez.
Bir müddet sonra aynı bugün Türkiye'de olduğu gibi efendim bu insanların temel hakları, özgürlükleri yıpratılıyor. Bu insanlar işte eziliyorlar gibi bir imaj yaratılır. Bunu kimler yapar? Toplumun çok saygı duyduğu, çok sevdiği sanatçılar yapar. Kimler yapar? Köşe yazarları yapar. Toplumda şiddeti yaratan insanlara karşı devletin kendini savunma mekanizmasını çalıştırması bir şiddet unsuru olarak ortaya konulur. Aslında şiddeti ortaya çıkartan kimdir? O gruptur. O grubun şiddeti vardır. Ama devlet o şiddeti bir elbette devlet olmanın gereği şiddeti e, sonlandırma, terörü bitirmeye hareket, davrandığı zaman o ülkenin insan, içinden insanlar öyle bir imaj yaratırlar ki sanki terör e, yaratanlar bir mağdur haline gelirler. Aynen bugün Türkiye'de olduğu gibi. Şimdi e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir yol haritası var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yol, yol haritasını çok iyi bilmek lazım. Bu katiyetle Tayyip Bey'in tek başına falan karar verdiği bir şey değil. Oslo ve ondan evvelki görüşmelerle başlamış bir yol haritası çizilmiş. Bunu Oslo e, görüşmelerinin faş olmasına kadar hiçbirimiz böyle bir görüşmelerin yapıldığını bilmiyorduk. O görüşmeler sırasında Abdullah Öcalan'ın sonradan da söylemleriyle ortaya çıkıyor ki Abdullah Öcalan'ın devletten talepleri var. Nedir bu talep? Çok enteresan. Evvela bir ana dilde savunma diye bir şey başlıyor. Ee, ben hemen hemen şimdi kırkıncı senesine giden bir avukatım. kırk yıl içinde ben ana dilini bilmeyen hiç kimsenin Türkiye'de savunma yapamadığını görmedim. Her mahkemede, bu Diyarbakır'da da, Batman'da da, bu Diyarbakır ve Batman'ı birebir orada avukat olarak yaşadığım için biliyorum. Oraya duruşmaya gidiyordum. İki yerde de ben e, ve bir tanesi özellikle Batman'daki çok yenidir. Yani iki bin yedide milletvekili olduğuma göre demek ki iki bin altı sonu, iki bin yedinin başında Batman'da Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir müşteki Türkçe bilmediği için tercüman vasıtasıyla ifade verdi.
Evet.
Yani Türkiye'de ana dilde savunma hakkı dediğiniz hak katiyetle böyle e, kullanılmayan bir hak değildi. Aslında dünyanın hiçbir ülkesinde de eğer siz o dili biliyorsanız, bundan üç gün evvel Amerika'da yaşayan bir profesör arkadaşıma, üniversitede ders veren bir arkadaşıma dedim ki senin Amerika'da, Amerika'da hocalık yapıyorsun. Dekanlık yaptı. İşte e, rektör yardımcılığı yaptı. Ona dedim ki senin Amerika'da mahkemeye gidip ben Türk'üm, Türkçe savunma yapacağım dersen ne derler dedim. Burada kullanamayacağım bir tabir kullandım. Yani öyle kimse kimseye, şimdi adam hukuk fakültesini bitirmiş, Türkiye'de avukatlık yapıyor, belediye reisi olmuş. İçeri alınmış, ben savunmamı ana dilde yapacağım diyorsun. Bu tamamıyla bir siyasal istismar konusudur. Bu bir tanesi bu. Ana dilde eğitim bir ülkenin bölünmesi için önümüzde gerçekler vardır. İşte Belçika örneği. İki dilli eğitim ortasından çatır çatır böldüler.
Somut örneklerin incelenmesi gerekiyor diyorsunuz.
Somut örnekler var. Gayet. Arkasından özerklik.
Hep beraber buna iktidar da muhalefet de yanlış yapıyorlar. Özellikle bu büyükşehir yasasıyla bir özerkliğin önü açıldı. İki, çok daha tehlikelisi, Abdullah Öcalan bile söylüyor. Sakın özerklik tabirini artık kullanmayın. Çünkü yere Avrupa Avrupa Konseyi'nin yerel yönetimler, pardon Birleşmiş Milletler'in yerel yönetimler özerklik şartındaki çekincelerimizi, çekinceleri kaldırdıkları zaman zaten bu iş otomatikman olacak diyor. Şimdi iki tarafta, siyasi iktidarda, ana muhalefette veya küçük muhalefette. Küçük muhalefet pek yerel yönetimler özellik şartındaki şeyler, çekinceler kaldırılsın demiyor ama ana muhalefet partisi iktidar, bir de B D P zaten onu istiyor. Söylediği zaman siz özerkliği getiriyorsunuz. Bu iş özerklikle kalmaz. Özerklik arkasından bölünmeye kadar gider. Nitekim e, bu Gezi Parkı olaylarının en yoğun yaşandığı on beş on altı Haziran tarihlerinde yanlış hatırlamıyorsam Diyarbakır'da bir toplantı yapıldı.
Evet, yapıldı.
Orada düpedüz self determinasyon tarif edildi ve söylendi. Özellikle şu bu en son bağımsızlığa kadar ben karar veririm diyor. Arkasından Lice'de paramiliter gruplar üniforma giydirildi. Sözde bir polis gücü kuruldu. Yol denetimi yaptılar. Bu nedir biliyor musunuz? Hani o bunların bir öz, öz savunma gücü dedikleri hadise var ya, bu odur. Eğer bir ülkede devletin polisi dışında kendine üniforma giydiren bir adam varsa o, o ayrı bir şey demektir. Şimdi bütün bunlar ortadayken e, yol haritası iyi mi gidiyor? Hayır, kötü gidiyor. Şimdi Başbakan zaten son iki üç gündür konuşmalarına bakın. E, düne kadar verdiği tavizlerden dönmeye başladı. İşte özerklik yok diyor. Ev hapsi yok diyor. Yalan. Özel ev hapsini verecekler, getirecekler. Çünkü bu Ergenekon davası, Balyoz davası, şu davalar bile bu davaların temel nedeni hem askerleri, orduyu yıpratmak, askerleri bir miktar e, ezmektir. Hem asıl temel nedenlerinden bir tanesi asıl şey bağımsızlığa giden şeyin yolunu, diğer şeyin e, P K K'nın önündeki bütün engelleri kaldırıp bir af kanunu tartışılır hale getirmektir. Temelinde yatan odur. Bu üç dava, yani büyük askeri davalara, bizim o Silivri davalarımız davalara bakın. Temelinde yatan bir genel affa götürmektir olayı.
Peki e, bu ana muhalefet parti liderlerinin yaklaşımları sizce yerinde mi?
Hayır. Hayır.
Baktığınızda.
Cumhuriyet Halk Partisi e, bence ciddi tepkiler verilmiyor.
Gerekli tepkiler veriliyor mu?
E, çünkü özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda en çok konuşması, en çok hak sahibi partidir. Bizim bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri dört tane raporumuz vardır. O dört raporda yazılan birçok konu bizim dışımızda, bizim parlamentoda bulunmadığımız veya iktidarda bulunmadığımız dönemlerde diğer partiler tarafından hayata geçirilmiştir. İşte bu ana dil yasağı kaldırılması olayı. Yani Türkiye'de daha şimdi bölünmeden yana olan siyasetçilerin bile ağzına alamadığı bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi ana dil yasağının bir ayıp olduğunu söylemiştir.
Ve o, sonra da o kaldırıldı biliyorsunuz. İlk teklifi de Sayın Baykal Başkanlığındaki bir Cumhuriyet Halk Partisi heyeti vermişti. Hani bizim tabii oylarımız da kalkıyor demiyorum ama bizim söylediğimizin doğru olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği doğru olduğu ortaya çıkınca bu yasaklar kaldırıldı. Mesela bu tepki verilmesi gereken konulardan bir tanesi şey, T R T Şeş olayıydı. Biz ona çok doğru tepkiler verdik. Bugünkü e, yönetim bu tip olaylar karşısında o gün verdiğimiz tepkiler gibi ciddi tepkiler vermiyor. Çünkü içerideki yapı da çok enteresan bir hale geldi. Bir grup neredeyse Adalet ve Kalkınma Partisi ve B D P'nin söylediğiyle eşdeğer şeyler söylemeye başladı. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii e, ki kendi kuruluş felsefesine de aykırı, ülkenin üniter yapısına da aykırı.
Kendi içinde de bir nevi bölünmelere neden oldu denilebilir mi?
Bir de bölünmelere doğru. Tabii, tabii, tabii gayet tabii. Yani benim tanıdığım bir, bir kısım milletvekili böyle bir e, birlikteliğe çok karşı çıkar.
Evet. Sizin peki eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Sayın Mengü?
Hayır, yani şu anda Türkiye tabii çok tehlikeli bir şeyden geçiyor. Ee, ama Türkiye'yi bu kadar tehlikeli boyutta yaşanırken bir büyük ekonomik krize girmemesini hep beraber temenni edelim. Ekonomik krizler ülkede her şeyi sallar. Yani e, büyük çöküntülere mal olursa bu işler, ekonomik olan olaylar, bunun altından hep beraber kalırız. Onun için bütün siyaset kurumuna söylediğim şu: siyaset kurumunu yıpratmadan ülkeyi düze çıkartmak. Siz siyaset kurumunu parlamentosuyla, siyasi partileriyle, hükümetleriyle yıpratırsanız, siz toplumda e, bu kurumlara karşı bir inançsızlık yaratırsanız iş hepimiz için bir felakete gider. Bunu kimse istemez. Yani yaşanması gereken şey sağlıklı, doğru, sağduyulu bir siyaset yapma anlayışının hakim olması lazım.
Samimi açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.